Abdullah Gül'den önceki Cumhurbaşkanımız kimdi biliyor musunuz?
Evet, şeydi. Ahmet neydi? Necdet Sezer.
Demirel miydi? Demirel'den sonraki miydi?
Evet, sonraki.
Necdet Sezer miydi?
Evet, doğru.
Necdet Sezer.
Doğru.
Abdullah Gül'den önceki Cumhurbaşkanı.
Dilim ucunda savcı ama Ahmet Sezer.
Ahmet Necdet Sezer.
Ahmet Necdet Sezer.
Kimdi biliyor musunuz?
Ahmet Necdet Sezer.
Tamam. Bilmiyorsun. Abdullah Gül'den önceki Cumhurbaşkanımız kimdi biliyor musunuz?
Süleyman Demirel.
Şeydi ya, hatırlıyordum ama Ahmet Necdet Sezer.
Ahmet Necdet Sezer.
Şimdi emekli olmuş. Ama Abdullah'tan evvel Kenan Evren.
Peki anayasa nedir? Anayasa hakkında ne biliyorsunuz?
Anayasa demek bir toplumun kendisini yönetmek için toplanmış bir kanun gibi bir şeydir. Bir yasama, yani adamların geçimi sağlamak için, yani biz bu kanunlarla, bu yasayla bunu yöneteceğiz diye bir yönetebiliriz diye kendi toplumun yapmış olduğu bir kanundur, bir maddedir.
Anayasa siyaset gibi bir şeydir.
Bilmesem, bilmiyorsam.
Bilmiyor musunuz?
Anayasa nedir? Anayasa insan haklarının temelinde kanunların düzenlendiği bir kurumdur.
Anayasa Türkiye'nin
Anayasa Türkiye'yi dolandıran anayasadır. Haklıyı haksızı birbirinden ayırt eden anayasadır.
Anayasa yasalardan sonraki en önemli şeydir. Anayasanın daha üstünde bir de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var.
Anayasa nedir?
Anayasa bir ülkeyi yönetmek için o yasaların, kanunların içinde olduğu temel kitaptır.
Bir devletin genel kurallarıdır. Devletin yönetilmesi için anayasa işte kurallar gereği çıkar.
Devletin temel kanunu.
Bence bir ülkenin yasalarının birleştiği bir yerdir yani.
Anayasa devletin koyduğu kurallar.
Yasadır. Peki insan hakları bildirgesi hakkında bir şey biliyor musunuz? Herhangi bir madde. Sizce insan hakları ne?
İnsan hakları insanın özgürlüğüdür. İnsanların elindeki hürriyetidir.
İnsan hakları Evet, insan hakları evrensel beyannamesi diye geçiyor benim bildiğim.
Evet.
Burada da bireylerin, yani kişilerin fert olarak burada neyse diğer ülkelerde de aynı şeyin ifade edilmesi gerekir. Yani evrensel eşitlik kavramı anlamına gelir benim bildiğim.
Eşit. Tamam.
İnsan hakları kendi hakkını kullanmaktır yani. Kendini sorumlamaktır, kendini ifade etmektir. Bunun gibi şeydir yani.
Şimdi haberler yapıyor, hiç bakmıyorum diye. Ne olduğunu bilmiyorum.
Madde olarak bilmiyorum.
Hakları Bildirgesi Fransa'da milliyetçilik akımı sonucunda doğmuştur. Biliyorsunuz ki o zamanlar insanlar çok eziliyordu ve belirli bir hakları yoktu. Feodalitedir falan filan.
İnsan hakları tabii yani adı gibi. İnsanın temel hakları yaşam için, tamam mı? İnsanların sağlık, eşit sağlıktan faydalanması, eğitim görmeleri temel. Aklıma gelen bunlar benim ilk önce.
Tamam.
İnsan hakları her ülkede olması gereken bir haklardır yani.
Yani tüm insanların eşit olduğu.